Muhabbetler yaparız. Arada otururuz. Beraber meditasyon yaparız. Ee, böyle yani. İleri Budizm, ılımlı Budizm, siyasi Budizm, Budizm, Budizmi siya, siyaset mi? Yok. Siyasal Budizm kardeşim bizimkisi. Siyasal Budizmi e, yaşatmaya, yaydıra, yaydırmaya çalışan bir derneğiz. Radikal Budizm bizim işimiz değil kardeşim. Biz biz öyle e, siyasal Budizm, gerçek Budizm bu değil ama kardeşim böyle olmaz. Buda'nın Türkçesi mesela Burhan demektir. Nedir? Burhan. Burhan Buda'nın Türkçesi demektir. Buradan da size bir genel kültür bilgisi vermiş olayım. Burhancılık yani. Burhan Altıntop. Bak mesajlar belli. Mesajların hepsi gizli. Bunlar subliminal mesajlar. Ama siz yanlış yerde arıyorsunuz. Bizim bizim bildiğiniz diğer şeylerle alakamız yok. Biz kardeşim başa Budizm gelecek. Başa Budizm gelecek kardeşim. Bu kadar basit. Ee, böyle işte. <laughs> Ya ben ne diyeyim ki şimdi anlatayım. Suşili sohbet yapacağız kardeşim. Ee, aynen. Ben de ne yapayım işte anca bu kadar saçmalayabilirim. Başka benden daha bu kadar, daha ne kadar saçmalasam bilmiyorum. Ee, öyle yani. <laughs> Herkese buradan iyi geceler diyeyim. Hmm, ne diyeyim ki?
Bırakın ben saçmalayayım. Ben saçmalarım kardeşim. Ama siz saçmalamayın. Ee, komiğime gidiyor çünkü benim de gülüyorum sonra. <laughs> Ee, aynen dediğim gibi haydi buradan size konbanwa diyorum. İyi geceler diyorum. Ee, bu da gelir bu da geçer diyorum. Üzülmeyin yani arkadaşlar. Ama olacak. Ee, kaçarınız yok. Japon bayrağını dikeceğiz. Japon bayrağını dikeceğiz. Ya kaçarınız yok. Amaterasu heykeli yapacağız. Çankaya'da bir tane. Elinde katanayla. Ee, öyle dediğim gibi yaşasın. Yaşasın Japonya, yaşasın Japon Terakkiperver Cemiyeti. Ee, buradan Japon Terakkiperver Cemiyeti'ne, bu da bizim, bu da bizim işaretimiz. Japon Terakkiperver Cemiyeti işareti. Ee, öyle yani kardeş. Bekleriz dediğimiz gibi. Bizim örgütümüz budur. Tekrar söyleyeyim artık, daha kaç kere diyeceğim. Öyle. Her türlü ikinci el PlayStation çözeriz. Sıkıntı yok kardeşim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ben de saçmalıyım. Biraz da kendim. Kendi kendime saçma.